Acı çekmeyi sevenlere çok güzel bir tarifim var. Böyle bütün kış kullanabileceğiniz. Şimdi böyle güzel etli kırmızı biberlerim var. Bunların başlarını kestim, iyice yıkadım ve kuruladım. Ee, şimdi bunları Valso'ya atacağım. Ve üzerine yaklaşık on on iki tane biberim var. Üzerine de böyle bir bardak tuz ekliyorum. Evet. Şimdi bunu böyle kapatıp Valso'da böyle bir, bir buçuk dakika adım adım çekeceğim. Şimdi açmadan evvel şöyle derin bir nefes almak gerekiyor. Çünkü o acının böyle bütün o tuza geçen tadı bir taraftan havaya da birazcık nüfuz etmiş oluyor. Birazcık acı, onu içeri almamakta fayda var. Ondan sonra bunu böyle güzelce yayıp ondan sonra bir gün boyunca aşağı yukarı kurutacağım. Derin nefesimi aldım. Böyle kıpkırmızı bir tuzum oldu. Bu tuzun şöyle bir özelliği var. Yemeğe kullandığınız zaman, yani tuz niyetine döktüğünüzde çok daha derin derine nüfuz edecek. Ve böyle çok daha alttan nefis bir acı tadı gelecek. Acı meraklılarına şiddetle tavsiye ediyorum. Döktükten sonra böyle güzelce yayıyorum. Yayarken arada böyle boşluklar bırakıyorum ki yüzey alanı artsın böyle küçük tepelerle. Efendim bu şekilde bir gün dışarıda bekleyince e, iyice kuruyacak. Sonra da bunları bu şekilde kavanozlayıp bütün kış kullanabilirim.